Ya diyorsun,
Onu da bilerek yapmışlar herhalde anladığım kadarıyla.
yerelde de yereli yüz göz etmişler halka. Tamam mamam diyorlar ama bizimkiler hiçbir şey yapamıyorlar diyor. Gene her şey devam ediyor. Çünkü sistemi öyle kurmuşlar. Bir an önce ne kadar çok bina yıkıp da ne kadar çok içinden demirini medirini çıkartıp hurdasını alırlarsa o kadar kârda olacakları mantığıyla yapıyorlar diyorlar. Yani Hatay'ı kısaca gözden uzak hiçbir zaman tutmamak gerek. Oradaki dostlarımızı, yoldaşlarımızı yalnız bırakmamak gerekir. Hatay halkını yalnız bırakmamak gerekir. Sık sık gitmek gerekir. Yani daha önce de biz birkaç kamyon su desteğinde bulunmuştuk. Elden geldiğince de bu destekleri sürdürmek gerekir.
Ya ben şimdi yani bana öyle bir şey yaptın ki onu da söyleyeyim sevgili Ömer. Yani öyle böyle bir şey ki yani ben tabii Hatay benim yani Antakya o bölge birlikte gittiğimiz için bu arada Gezi şehitlerimiz Ali İsmail Korkmaz ve Abdullah Cömert'in mezarlarını ziyaret etmiştim. Sen de biliyorsun, hatta fotoğrafları evet yani evet onu da birlikte ve onların fotoğraflarını da benim o mezarın başındaki fotoğrafları da sen çekmiştin.
Ahmet Atakan. Evet.
Yönetmenim görebiliyorsa onu bir yayınlayalım ya. Yani bunu da ayrıca yani Gezi şehitlerimizi evet mücadelelerini ve anıları önünde ben de saygıyla eğiliyorum. Ve gerçekten bu çok şeydi benim için o süreçte, yani seninle birlikte olduğumuz gittiğimiz yer zaman yani onu da yaşadık. Eskişehir'de tabii biliyorsun Ali İsmail Korkmaz'ın dövülerek öldürülmesine ilişkin görüntülerin olduğu hard diskin kayıp olduğu falan ortaya çıkmıştı. Bir sürü şeyler yaşanmıştı. Şimdi bir sürü haksızlığın, hukuksuzluğun, adaletsizliğin birlikte yaşadığı. Bir de üstüne üstlük şimdi bir de bu depremle birlikte yani ne diyelim diye sorduğum zaman anıları
Ya keyifli değil Recai. Bu ülkede yaşamak keyifli değil. Birkaç gündür hep sürekli bunu düşünüyorum. Yani bu ülkedeki, yani bize düşen yaşam buysa çok keyifli bir yaşam değil. İnsanlar eziyetle yaşam yaşıyor. Bakıyorsun başka coğrafyalarda insanlar çok daha mutlu yaşayabilecekleri bir zemini buluyorlar. Birçok insan mesela bu Almanya bu ay, bu yıl sonu sanıyorum Türkiye'den gelişlere bir imkan mı sağlayacakmış, bir şeyler yapacakmış. Bir sürü genç çocuk oraya gitmeye hazırlanıyor.
anlamadım. Almanya ne yapmak istiyor dedin?
Almanya genç insana olanak sağlamak için kapıyı mı açacakmış, bir şey vize mi verecekmiş, bir şey.
Ya Mart'ta, Şubat'ta, Mart'ta bir şey var. Bir yasa masa var tabii de vatandaşlık vesaire.
Evet.
Zaten ona ilişkin ama sonuçta bunlar görüşülüyor. Bu böyle bir süreç. İş gücüne ihtiyacı var. Onu da söylemiş olalım. Ama bu açacak falan meselesi mesleği olan ama mesleği olanları yani bunu
Evet, bir sürü aklı başında yetenekli genç mesleği olan Genç olan, yetenekli olan, burada üniversitesini, yani üniversiteleri başarıyla bitirmiş falan insanlar gitmeye çalışıyor Recai.
Evet, ben de onu söylüyorum. Doğru söylüyorsun ve buna hiç bekletmiyordu.
Benim bir arkadaşımın
Hemen alıyorlar da.
oğlu gitmek istiyor. Üniversiteyi çok başarılı bir şekilde bitirmiş. İşte bir başka üniversitede tez yapıyor falan. Ya bir an önce gideyim diye bakıyor. Yani umudunu bu ülkeden kesmişler Recai insanlar. Bu ülkede bir gelecek görmüyor bizim çocuklarımız. Keyif alınmıyor bu ülkede yaşamaktan. Yani AKP o kadar ülkeyi kararttı ki umut ışığını bile yok etti insanların kafasında, beyninde. Yani insanlar güle oynaya muhabbeti unuttular bu ülkede. Yani tamamen bir karanlık çöktü ülkenin üzerine. Tam bir şerri bir şey var, karartı var ülkede. Umutsuzluk var, açlık var, yoksullaşma var. Yani şu an ne kadar maaş alsan az Türkiye'de ne kadar alırsan ama az. Ya 3 lira alıp
Ömer, tabii bu süreçle ilgili ondan sonraki cümlelerini alacağım ama kısa da olsa bu İsrail, Arabistan, Suudi Arabistan gelişmelerine bir değinelim istersen.
evet.
Birisi Riyad'a gidiyor, birisi bilmem nereye gidiyor. Yani bunlar ilginç. Yani Suudi heyeti Batı Şeria'ya gidiyor. İsrail Bakan Riyad'a gidiyor. Bu nedir? Bir kısaca bir değerlendirme yaptı. Son cümlelerini alalım Türkiye'nin gidişatına ilişkin.
Yani Recai, Arap tarihi ihanet tarihidir. Bunun altını çizerek söylüyorum. Özellikle Suudi Arabistan, Katar gibi Amerikan emperyalizmine göbeğinden bağlı işbirlikçi ülkeler Filistin davasını ilk satanlar olmuştur. Mısır ilk anlaşmayı, İsrail'le saldırmazlık anlaşmasını imzalayan ve Filistinlilere barınma hakkı vermeyeceğine, Filistinli silahlı örgütlere barınma hakkı vermeyeceğini imzalayan ülke Mısır olmuştur. Camp David Anlaşması bilirsin, orada görüşmeler orada yapıldığı için Camp David Anlaşması denildi.
Hı hı.
Bu şeye. Amerika, İsrail, Arap ülkelerini tek tek, yani bu işbirlikçi Arap ülkelerini masaya oturtuyor. Masaya oturtarak bölgedeki direnç unsurlarını kırmaya çalışıyor. Direnç unsurlarının direnme ruhlarını kırmaya çalışıyor. Filistinlilerin direnme ruhunu yok etmeye çalışıyor. Filistin davasını söndürmeye çalışıyor. Söndürerek bitirmeye çalışıyor. Benzer şey şu an Suud'da yapılıyor. Suud'un Arap ülkeleri içerisinde bir ağırlığı vardır tabii bu. Bir de yani işte, Ülkenin kuruluş sürecinde işte peygamberin ailesine, sülalesine ilk kurdurulan devlet olması, işte peygamberin mezarının orada olması, haccın orada olması, bu ailenin devamlılığındaki rolü çok önemli olması nedeniyle de Suud'un yaptığı anlaşma çok önemli. Yani çok daha kırıcı bir anlaşma. Yakında çok daha farklı anlaşma biçimleri İsrail'le Suud ve Katar arasında görebiliriz. Emirlikler arasında görebiliriz. Diğer Arap ülkelerine bu çok zincirleme dağılabilir. Sadece direngen birkaç Arap ülkesi dışında ki bu da şu an için Suriye'de, Libya'yı yıktılar zaten. Ürdün biraz kenarda çekimser duruyor. Tunus biraz çekimser duruyor. Bunun diğer Arap ülkeleri içerisinde İsrail'le işbirliğine yatmayacak, elini uzatmayacak ülkede yok bana göre.
Yani o arada tabii İsrail'deki süreçler de var. O arada onu da söyleyelim. Tabii o arada mücadele edenler de var. İsrail'in şu andaki durumuna, yönetimine yönelik olarak da yürüyüşler ve protestolar sürüyor.
İsrail'de bir demokrasi gücü var. Yahudi işçi sınıfının bir dinamik yapısı var orada. Çünkü İsrail farklı ülkelerden gelmiş insanlardan oluştuğu için, Yahudilerden oluştuğu için özellikle de Rusya'dan gelen Yahudiler, işte İspanya'dan gelen Yahudiler, Afrika'dan gelen Yahudiler içerisinde daha sosyal olan, daha toplumsaldan yana olan Yahudiler var. Bunlar da iktidarın faşist uygulamalarına karşı bir tepki organize ediyorlar. İktidara seslerini çok sert olarak duyurabiliyorlar ama bunun dışında yani onların da önceliği Yahudilik. Recai.
Evet, onu da söylemiş olalım.
Değil.
Bu da önemli. Suudi Arabistan-İsrail ilişkisi yani açıkça senin ifade ettiğin gibi yani ihanet tarihi dedin biraz önce. Yani Suudi Arabistan'la ilgili gelişmeleri biliyoruz. Türkiye-Suudi Arabistan ilişkilerini en sonunda işte adaleti teslim ettiğimiz, adaletin yerlerde süründüğü süreci de biliyoruz.
Evet.